Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle QUA Granit'i inceleyeceğiz. QUA Granit'te son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında şuradaki düşen kanal dikkatinizi çekmiştir. Hatta düşüşte de şurada da bir tepe noktası yapmıştı. Yaklaşık on aydan beri süren bir aşağı yönlü fiyat hareketi. sekiz yetmiş ikiden üç seksen beşe yolculuk. Burada hızlı bir tepki, tekrar geri çekilme, yeniden yükseliş olsa da beş seviyesini aşamamış, ardından tekrardan destek seviyesine kadar gerilemişti. Burada da bir top oluşturup düşüş trendini bitirmeyi başarmıştı arkadaş. Şurada görüyorsunuz kırılım gerçekleşiyor. Kırılım sonrası yine yukarı yönlü hareketler sürüyor. Ancak dünkü kuvvetli satışı yüzde beşin üstünde bir düşüş olmuştu. Düşüş sonrası da bugün bir miktar toparlanmaya çalışıyor. Ancak şu anda bakıldığında da kuvvetli alımlar geldiğini görmüyoruz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Eğer şuradaki mumu örtemezse zaten tekrardan oluşan tepki yetersiz olup düşüşlerin aşağı yönlü devam ettiğini görebiliriz. İşte o yüzden arkadaşlar buralardan isteyen arkadaşlar bu seviyeden risk almıyorsanız özellikle geri çekilmelerde dört üç doksan seviyelerinden isterseniz risk alabilirsiniz. Fiyat buradaki trend çizgisine bir geri çekilme yapabilir. O yüzden dört otuz üç doksan seviyelerini destek olarak takip edip orta ve uzun vade düşünüyorsanız alım gerçekleştirebilirsiniz. Hissenin daha önceki çeyreklik bilançolarının iyi gelmediğini hatırlıyorum. Bu çeyreklik bilançosu açılmayan son çeyrek bilançosu açıklanmadı. İyi bir bilanço getirebilirse en kötü geride kalmış deyip biz artık orta ve uzun vadede Quarry'nin yeniden yükseliş trendi başlıyor diyeceğiz arkadaşlar. Burada düşüşler dört otuza kadar normal. Bunun çok fazla altına sarkmadığı sürece burada E M A'lardan destek bulup tekrar yükselecektir. beş seviyesi geçirirse arkadaşlar düşüş tamamen bitmiş olacak. Zaten şurada görüyorsunuz bir çanak yapmış olacak. Çanak formasyonuyla birlikte artık yukarı yönlü hareketlerin başladığını söyleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden kısaca düşüşlerde alım gerçekleştirebilir. dört otuz üç doksan seviyeleri, kademeleri, alım seviyeleri. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar bu seviyeler gelirse alım yapabilir. Şu trend çizgisine bir geri çekilme olursa bir nevi alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Daha fazla negatif bir fiyatlama görürsek özellikle yine üç seksen beş üç doksan seviyeleri gelirse buralardan alım yapıp tekrardan yukarı yönlü hareketlerde de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısada beş direncimiz var. beş direncin geçilmesi fiyatlar hızlanabilir. Şurada gördüğünüz çanakla birlikte artık düşüş trendinin tamamen bitmesiyle teyit alacağız. Çünkü daha önce yaptığı tepe noktasının üstüne bir fiyatlama yaparsa da düşüş trendi tamamen Quarry için bitti diyeceğiz arkadaşlar. Bu da bizi ilk etapta altı kırk bire, devamında yedi otuz yedi ve en sonda sekiz yetmiş iki seviyelerini götürecektir arkadaşlar. Şu kanalın içine girmesi önemli. O yüzden bu buralardan maliyetlenen arkadaşlar isterlerse altı kırk bir yedi otuz dört bölgelerinden satış yapabilirler. Daha uzun vade tutacak arkadaşlar da zirveyi hedefleyebilir. Zirvenin geçilmesiyle birlikte uzun vadede on iki seviyesi Quarry tarafında hedef fiyatı olacaktır arkadaşlar. Onun için sekiz yetmiş iki önemli.
Günlük kapanışta trendin devam etmesiyle birlikte on iki hedeftir. Kısada beş önemli arkadaşlar. beşin üstünde yükseliş hareketi devam eder. Burada bir tuzak atıp fiyatı geri basmazlarsa direncin üstünde kaldığı sürece de altı kırk bir ve yedi otuz dört seviyesi hedef olacaktır. O yüzden buralardan maliyetten arkadaşlar isterlerse buradan satar. Orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar ise zirveyi hedefleyebilir. Zirvenin üstünde tekrardan yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilirse de on iki seviyesi hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Quagr bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.